Long long full long all long.
Okay. I go back.
Flash flash. Lan oğlum kanka şaka gibi. Serhat bir lira atmış, elli kilo al. elli T L demiş. Sen izle.
Beyler,
Serhat watch me brother. Ananı sikeyim. Buron helal lan Mirke.
Ez yazıyor ya. Gökay da ne eşeksin sen ya.
El alırsam oyun. Aa! Oh!
Ya. Ya yok kanka yok. Sen de oyun girelim ya.
Buran neden kanka? Buran. Buran long tutsan.
Bir tanesini alırsın bari kanka.
Kanka şaşırdım, hangisine vuracağım şaşırdım. Hedef şaşırdım ya. İnsanların nicki olur bizim ismimiz soy ismimiz. Amin alırız.
Oy.
Çok iyiydi bak. Bunlar gerçekten.
Buraya klip alsana Belinay, buraya klip alsın birisi. Atın YouTube'a. E-spor'a davet edilen en büyük oyuncu diye yazarsınız birader. Enes bu sana gelsin birader. Yapabilirler.
Bir tane daha, serus serus.
Bit var galiba.
Tamam arkalıyoruz.
Bir de arkaladım.
Ha orada orada.
Zeki, Sus kanka sus. Ses yapma Zeki.
Lan Ama şunu elimde sıçayım. Ağzına sıçayım. Elimde flashla yakalandım. Elimde flashla yakalandım.
Zeki bu sensitivity uzak çok zor kanka. Zor kanka. Kafayı eğiyor bir de. <laughs> Kafanı niye eğiyorsun? Salak mısın sen ya?
Git olsam.
Halimi görsene. Adam kafayı eğiyor ya.
Oy.
Of.
Hadi bu sana
Helal lan Mine.
eşit olsun.
Emir sıçarım, benden hızlı olamaz.
Oğlum? Diğeri A F K'ydı zaten.
Oyundan düştü.
Lan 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 lan. Lan. Lan lan siktir lan.
Bıçak bıçak bıçak
Lan siktir. Lan ölme Anıl ölme.
Arkam gelecek oğlum.
Ananı sikeyim.
Mal mal mal.
Ananı sikeyim.
Lan adama bir de
Ay.
Allah!
yetmiş vurmuşum, yetmiş.
Kapat yayını, kapat.
Ay.
Yayını kapat.
A A I I İ
Yayını kapat yayını.
Adama yetmiş vurmuş.
Ter net in ter net
Adam yakınımda. Oğlum bir sussanıza.
Kanka ama neler oldu bir görsen.
gi in ter net.
Kanka Zeki görmen lazım.
Bak chat'i okurken. Oy!
Anıl noobsun kanka.
Biliyorum.
Ağla.
Efendim.
Niye ağlayayım oğlum?
Ağla.
B B L Espor ne?
Peki.
B B L Espor oyuncu arama müdürü mü? Yok abi, e-sporcu değilim eyvallah. Yok, yayından izliyorsan yok. E-sporla alakam yok abi, ben sadece yayın yapıyorum. Ya abi eyvallah, güzel teklif de kabul edemem. Yok. Ya ben yayınlara devam edeceğim, hayır. E-sporla ilgilenmem. Eyvallah, hadi Allah'a emanet, eyvallah. Tamam.